Tekrar motivasyonumuzu kazanabilmek için hangi adımları atıyoruz? Hangi teknikleri uyguluyoruz? Nasıl bir yol izliyoruz? Ve nihayetinde tekrar motivasyonumuzu ne kadarlık bir süre içerisinde kazanabiliyoruz veya kazanamıyor muyuz? Bunlarla ilgili sizlerle kısa bir sohbet etmeye çalışacağım. Ee, yaşadığımız hayat birçok alanda çalışmamızı, üretmemizi ve bu ürettiğimiz, çalıştığımız hangi alan olursa olsun buralarda yapmış olduğumuz işlerde motivasyona, motive olabilmeye bu noktada her birimizin bir ihtiyacı var. Motivasyon bizi yaptığımız işe, o işi severek yapabilme, gönülden yapabilme ve özveri ile yapabilme, yaptığı işe kendinden bir şeyler katabilmek, kendi özünden, gönlünden e, katabilmek. Hani e, bir yemek yapıldığı zaman e, ne denilir? Sevgi de kattım içerisine. Sevgimi kattım. Yaptığımız her işte işimize sevgimizi katabilmek, o gönülden gelen duyguları katabilmek, yaptığımız işte bizi motive eden, bizi coşturan bir yönü var. Motivasyon noktasında birçok teknik var. Bunları e, kendiniz araştırır, e, farklı kaynaklardan da edinirsiniz. Birçok e, etkili, çeşit çeşit e, onlarca teknik motivasyonla ilgili var arkadaşlar. Bunları sizler araştırırsınız. Bugün ben kendi e, bilgim kadarıyla, tecrübem kadarıyla sizlerle paylaşacaklarımla e, buradayım. E, motivasyonda, e, motivasyonun e, ana hatlarıyla e, iki bölüm olarak düşünürsek, birincisi dış motivasyon kaynaklarımız, ikincisi de iç, içsel motivasyon kaynaklarımız olarak bunu düşünebiliriz. Burada e, kendimizi tanımamız, kendimizle tanışmamız, kendimizin farkında olmamız çok önemli. Özellikle içsel motivasyon noktasında bizi motive eden hususlar, yol ve yöntemler nelerdir? Bunu iyi bir şekilde öğrenmemiz, iyi bir şekilde keşfetmemiz önemli.
İç motivasyonumuzu ararken onu keşfe çıktığımız o keşif yolculuğu, o e, kendi özüyle, kendi motivasyon kaynaklarıyla tanışabilme yolculuğu çok kıymetli. Literatürde belki birçok farklı isim verilebilir. Fakat bizim kısaca hangi isim verilirse verilsin, biz yaptığımız işi gönül huzuruyla, gönül rahatlığıyla, sevgiyle, muhabbetle hangi durumlarda yapıyoruz? Hangi işleri sevgiyle, muhabbetle ve gönül huzuruyla yapıyoruz? İşte bu bizim motivasyonumuzun iç kaynaklı olan kısmıdır. Dış motivasyon kaynakları da çok kıymetlidir, önemlidir ve bizi destekleyici mahiyettedir. Bunları da önemsemekte fayda var. Hem dış motivasyon kaynaklarını hem de iç motivasyon kaynaklarımızı, kaynağımızı etkin kullanabilmek, birlikte kullanabilmek ve bunları birleştirebilmek bizi başarıya götüren, başarımızı sağlayan hususlardandır değerli arkadaşlar. Dış motivasyon kaynakları birçok e, tekniği kullanabileceğimiz ve bizim eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, e, iş arkadaşlarımız ve e, destek aldığımız eğitimler, e, videolar, çeşitli materyaller bizim dış motivasyon kaynaklarımızdır. Bizler e, yeri gelir öyle bir noktaya geliriz ki, öyle bir durumda kalırız ki bir yerde tıkanır, belki o son raddesine gelmiş, başarılmasına, bitirilmesine, tamamlanmasına çok az kalan bir noktada artık yorulduğumuzu, motivasyonumuzu kaybettiğimiz durumlar olur. İşte buralarda bize haydi diyecek, haydi diyecek, ha gayret diyecek dostlara, arkadaşlara ihtiyacımız var. Onların bu motivasyonu, haydi deyişleri bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim ve bizler de bu noktada motivasyon desteğine gerek olduğunda da birbirimize, arkadaşlarımıza haydi diyelim. Yapabilirsin, çok az kaldı, ha gayret diyebileceğimiz süreçleri bizler de o sürecin bir parçası olabiliriz.
Bir başkasına haydi deyişimiz, onun dış motivasyon kaynağı oluşumuz, bizim aynı zamanda iç motivasyon kaynağımız da olabilir. Yani bir başkasına destek oluşumuz, onun yolunu açışımız, ona destek oluşumuz, haydi yapabilirsin, o cesareti aşılayışımız, bizi motive eden iç motivasyon kaynağımız, kaynaklarımızdan bir tanesi de olabilir. Bir de buraya bakalım. Yani biz birbirimize destek olduğumuzda bundan keyif alıyor muyuz? Bundan mutlu oluyor muyuz? Bundan dolayı içsel bir huzur yaşıyor muyuz? Bunu görebilmek, buna bakabilmek ve burada o motivasyon desteğini sağlarken dışarıya, aynı zamanda bizler de o motivasyonu kendi içimizde bir kaynak olarak kullanıyor muyuz? Eğer bunu keşfedebilirsek, işte ne kadar birbirimize destek olursak, o kadar da kendi motivasyonumuzu, kendi iç motivasyonumuzu adım atmaya, cesarete ve üretkenliğe kendimizi o kadar içsel olarak motive ederiz ve bunu çoğu zaman da fark etmeyiz bile. İşte değerli arkadaşlar, e, tekrar hepiniz hoş geldiniz. E, yazmış olduğunuz e, kıymetli yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii ki e, hayatın koşturmacası içerisinde motivasyonumuzun düştüğü, motivasyonumuzu kaybettiğimiz, e, başarı inancımızı yitirdiğimiz zamanlar olabilir mi? İnsanız, olabiliyor. Peki böyle durumlarda nasıl hareket ediyoruz? Neler yapmalıyız? Bu motivasyon düşüklüğü bizde hangi duygu ve düşünceleri tetikliyor? Hangi olumlu, olumsuz e, hissiyatları bizde oluşturuyor? Bunları mutlaka e, kendimize soralım. Buradan alacağımız cevaplar motivasyonumuz düştüğünde, başaracağımıza olan inancımız düştüğünde veya kaybolduğunda biz o motivasyonu yeniden nasıl kazanabiliriz? Tekrar yola tek nasıl devam edebiliriz? Yeni başlangıçları nasıl yapabiliriz? Hangi imkanlara sahibiz? Hangi kaynaklara sahibiz? Ve hangi desteklerle motivasyon kaynaklarını hem içsel motivasyon hem de dışsal motivasyon kaynaklarından hangilerini kullanabiliriz?
İşte motivasyonumuz düşüp yolumuzun, gayretimizin, çalışmalarımızın sekteye uğradığı zamanlarda bu soruları sormak ve yeniden yola revan olmak, yeniden ayağa kalkabilmek, yeniden hayat amacımıza, misyon ve vizyonumuza uygun adımları atabilmenin yolculuğu başlaması gerekiyor arkadaşlar. İşte buralarda yeniden motivasyonumuzu kurabilmek, içsel motivasyon kaynaklarımızı tespit etmek ve dış motivasyon kaynaklarından da istifade ederek yeniden yola çıkabilmek. Ee, yeni gelen katılan arkadaşlar oldu. Hepiniz hoş geldiniz. Her cumartesi inşallah e, saat yirmi birde Instagram canlı yayınıyla e, sizlerle birlikte olacağım. Pazartesi günü ayın on üçü itibariyle de e, YouTube kanalımda canlı yayınlarımız başlayacak. Orada da sizleri e, Kadir Özdemir e, YouTube kanalında orada ağırlamak e, mutluluk verecektir bana. İnşallah orada da e, kişisel gelişim alanında, farklı alanlarda sizlerden gelecek olan e, soruların da belirleyeceği e, şekillerde inşallah e, yorum olarak e, soruları yazarsanız e, bu Instagram yayınımız yayınlandıktan sonra postun altına inşallah oradan da e, YouTube kanalında e, hangi konuları işleyelim onları da sizlerden aldıktan sonra orada da o içerikleri e, oluşturmaya gayret göstereceğim. O konuları bildiğim kadarıyla sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. E, bu canlı yayınımızda bittikten sonra birkaç gün e, Instagram e, yayınları içerisinde kalacak ve ondan sonra e, YouTube kanalımda da e, tamamını orada izleme imkanınız olacak. Kadir Özdemir YouTube kanalına da sizleri davet ediyorum kıymetli arkadaşlar. Tekrar konumuza döndük. Motivasyon e, çok önemli. Motivasyon kaynaklarımız önemli. Motivasyon kaynaklarımızı çeşitlendirmek çok önemli arkadaşlar. Ne kadar e, motivasyon kaynağın çeşitliliğine sahip olursak o kadar motivasyonumuzu canlı tutabilmek, diri tutabilmek ve daha ileriye, daha başarılı oluşa bizi taşıyacaktır. Yine içsel motivasyon kaynaklarımızı da geliştirmek, çeşitlendirmek ve e, başka hangi İçsel motivasyonlara sahibim sorusunu kendimize soralım. Mutlaka o sorunun cevabı bize gelecektir. Motivasyonumuz düştüğünde, kendimizi başarısız hissettiğimizde veya başarısız olduğumuzda, böyle durumlarda yeniden başlayabilmekten, tekrar misyonumuz ve vizyonumuza uygun hareket edebilmekten e, korkmamak lazım, çekinmemek lazım. Bunu göze alabilmeye değer mi bizim vizyonumuz? Buna bakalım. Bizim vizyon, misyonumuz, e, hayat amacımız, hedeflerimiz, amaçlarımız yeniden başlamaya, sıfırdan harekete geçmeye değer mi? Eğer bunun cevabı evetse, evet benim hayallerim, hedeflerim, amaçlarım çok kıymetli, yeniden başlamaya değer diyorsak, işte o zaman yeniden başlamak. Vakit kaybetmeksizin hemen başlamak. Geçen hafta ayın dördünde e, ilk Instagram yayını, canlı yayını başlattım. Sizlerle buluştuk. Bir gün öncesinde e, bu yayın yapma kararını almıştım. Fakat ayın on birine, yani bu hafta için planlamıştım. Sonra daha ileri bir tarihe bunu atmanın bir erteleme e, hissi uyandırdı bende. Erteleme başladığında da o erteleme, ertelemenin sonu gelmiyor arkadaşlar. Öyleyse dedim, bir hafta sonra yapacağımı bu hafta yapayım. Ve hemen bir gün içerisinde ilan ettim. Ee, çok teşekkür ediyorum. Sizler de ilgi gösterdiniz, katıldınız. Ve bir günlük bir hazırlıkla, duyuruyla beraber geçen hafta Cuma günü Instagram yayınlarımızın, canlı yayınlarımıza başlamış olduk. Ve bu hafta da ikincisiyle beraberiz. Her cumartesi inşallah arkadaşlar sizlerle buluşmaya e, karar verdim, niyet ettim ve e, ilan da ettik. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bana ve dinleyen sizlere, bütün daha sonra dinleyecek arkadaşlarımıza e, faydalı olabilmesine nasip eylesin. Burada anlattıklarımız öncelikli olarak kendimize anlattıklarımızdır. Yani aslında ben kendime tavsiye veriyorum, kendime nasihat ediyorum, kendime yol yöntem öğretiyorum burada arkadaşlar. Sizler de bu ortamda bulunduğunuz için e, buna şahitlik ediyorsunuz. Bundan istifade etmesi gerekenler de mutlaka istifade edecektir.
E burada benimle birlikte olduğunuz için, e, bu konuşmaları <laughs> yaparken beni yalnız bırakmadığınız için ben size teşekkür ediyorum arkadaşlar, her birinize. Peki arkadaşlar, e, motivasyonumuzu e, tekrar kurduğumuzda, hayat amacımıza, misyonumuza, vizyonumuza yeniden odaklandığımızda ne olacak? Öncesindeki e, motivasyon kayıplarımız, başarısızlıklarımız, çeşitli deneyimlerimiz her biri bu sefer bizim için bir kaynak oluşturacak. Heybemizde, çantamızda, e, omzumuzda bir deneyimler, e, tecrübeler ve bir yol haritası olarak başarısızlıklarımız, hatalarımız, yanlışlarımız e, aslında iyi bir şekilde analiz ettiğimizde bizim için bir motivasyon kaynağına dönüştürülebilir. Öyleyse kendimize şunu soralım. Hatalarımı, yanlışlarımı, başarısızlıklarımı hangi motivasyon kaynağına çevirir ve kendimi motive edebilirim? Bu soruyu kendimize soralım ve oradan gelecek olan cevaplar bizim için arkadaşlar yol haritası olacaktır. Yavaş yavaş e, artık e, yayını toparlamak ve e, özetlemek istiyorum arkadaşlar. Motivasyon kaynaklarımızı tespit edebilmek, içsel motivasyon kaynaklarımızı tespit edip, dış motivasyon kaynaklarımızı da tespit edip bunları birleştirmek, harmanlamak, geçmişten gelen bütün tecrübelerimizi de bu motivasyon kaynaklarımız içerisine ekleyip ve buradan alacağımız güçle, motiveyle planımızı, programımızı, misyon ve vizyonumuzu, hedeflerimizi, amaçlarımızı gerçekleştirebilmek üzere emin adımlarla sakin sakin, telaşa kapılmadan, rekabet duygusuna girmeksizin, kaybetme korkusuna girmeksizin, her şeyin su gibi aktığını, zamanın su gibi aktığını ve suyun eninde sonuna sonunda hedefine ulaşacağının bilinciyle bizler için de hayatımız akıp gitmekte. Biz telaş yaptığımız zaman, biz rekabet duygusuna girdiğimiz zaman, biz hayatı bir yarış gibi algıladığımızda bize oradan bir başarı gelmiyor arkadaşlar. Sakin, planlı, programlı ve istikrarlı olarak, disiplinli olarak devam etmek çok önemli. Az ama devamlı olan, kısa adımlarla da olsa sürekli yolda olmak başarıya göte-, götüren budur. Hani meşhur bir söz vardır ya, mermeri delen suyun gücü, o damlanın, yağmur damlasının gücü değil, sürekliliğidir, istikrarıdır. Yoksa bir yağmur damlası bir mermeri asla delemez. Fakat sürekli olduğunda, süreklilik arz ettiğinde yıllar içerisinde o mermerde çöküntüye, aşınmaya neden olur. Bunu başarır. Ve orayı, o engeli delip, aşıp yoluna devam eder. Belki bu beş yıl sürer, on yıl sürer, yüz yıl sürer, hiç fark etmez. O yağmur damlası istikrarını koruduğu müddetçe hedefine mutlaka ulaşacaktır. Öyleyse bizler de yaptığımız çalışmalarda attığımız adımları e, ufak görmeyelim arkadaşlar. Eğer ufak adımlar atıp bunları başarabiliyorsak ne mutlu bize. Çünkü ufak adımı başaramayan büyük adımı asla başaramaz. Asla demeyelim de küçük adımlar atılmadan büyük adımların yolu kolay kolay açılmıyor arkadaşlar. Küçük adımlar atabiliyorsanız bilin ki doğru yoldasınız. Doğru gidiyorsunuz. İstikrara, disipline önem verin. Yine bir başka husus e, bu noktada motivasyonla ilgili arkadaşlar. <coughs> Birçok teknik var e, demiştim. Onları araştırırsınız. Onlardan bir tanesi de şudur. Özellikle birkaç dakikada yapılacak ufak işlerin, yani sabah güne uyandık, günümüze başladık. Bir çırpıda yapabileceğimiz işleri hemen yapalım. Bir dakikada otuz saniyede yapacağımız işler vardır.
Birkaç dakika içerisinde yapılabilecek, maksimum iki üç dakikalık bir zaman dilimini alan işlerimizi e, bir çırpıda yaptığımızda belki e, evimizde, ofisimizde, çalışma alanımızda onlarca iş bir anda yerli yerine gelmiş olur. Bir de bir konu üzerinde odaklanmış, çalışıp gayret ederken bu e, ders çalışma olabilir, bir spor aktivitesi olabilir, bir eğitim atölye hazırlığı olabilir, bir video çekimi olabilir. Her ne iş yapıyorsak belli bir yere geldiğimizde e, yorulduğumuzu, e, halsizleştiğimizi hissettiğimiz anlar olduğunda kendimizi şu şekilde motive edebiliriz. Tamam, bitiyor. beş dakika. beş dakika daha çalışıp bırakacağım. Veya kitap okuyoruz. Artık yorulduk, gözlerimiz yoruldu, boynumuz yoruldu, kolumuz, kanadımız yoruldu. Tam bırakacağız. Şöyle bir duralım, derin nefes alalım ve kendimize şunu diyelim. Tamam, beş sayfa daha okuyup dinleneceğim. Ve ondan sonra belirlediğimiz beş sayfayı okuyalım. Ondan sonra tekrar bir kendimizi kontrol edelim. Okumaya devam edebilecek gibiysek, rahatlamışsak devam edelim. Rahatlamadıysak kapatalım ve dinlenelim. İşte bu arkadaşlar e, bizim bedenimiz evet e, yorulduğunda e, o yorulmayı halini bize belirtiyor. Bize hissettiriyor zaten. Ve işte orada e, bir belirsizlik var. İşte biz çalışıyoruz ama ne kadar daha çalışacağız? Ne zaman bitecek o çalışma? Veya o spor ne zaman bitecek? O yazı ne zaman bitecek? E, defalarca tekrarlanan o video kaydı çalışması ne zaman bitecek? Belli değil. İşte bu belirsizlik e, zihnimizi, beynimizi de e, yoruyor arkadaşlar. Bunu e, engelleyebilmenin ve bunu e, kontrol edebilmenin yolu da e, bitiş vaktini zihnimize bildirmek. Evet, beş dakika sonra bitiriyorum. beş sayfa okuyup bitiriyorum. iki dakika sonra bitiriyorum gibi e, ek bir süre belirtmek suretiyle arkadaşlar orada yeniden bedenimizi, zihnimizi e, yeni bir reorganizasyonla birlikte reorganize edebilmek, yeniden motive ede- edebilmek e, şekli ile işimize kaldığımız yerden üç beş dakikalık bir süre daha devam edebiliriz.
Şimdi e, burada yayınımızı bitirirken kısa bir e, nefes çalışması ve bir niyetle bitirmek istiyorum. Şöyle rahat bir şekilde duralım. E, oturduğumuz yerde e, dileyen gözlerini kapatabilir, dileyen gözleri açık bir şekilde e, bu çalışmaya katılabilir. Ufak bir niyet çalışması, e, birkaç e, nefes alalım. En rahat halimizle derin nefesler alalım. Kendi hızımızla nefesimizi alalım. Kısa bir süre tuttuktan sonra tekrar nefesimizi verelim. Tekrar derin bir nefes alalım. Aldığımız nefesin bütün bedenimizi kuşattığını, rahatlattığını, huzur ve sakinlik verdiğini hissederek nefesimizi tekrar vücudumuzdan dışarıya salalım. Tekrar derin bir nefes alalım arkadaşlar. Aldığımız nefesle aklımızın, ruhumuzun, bedenimizin, duygu ve düşüncelerimizin sakinleştiğini, bütünsel olarak bir huzur içerisinde olduğumuzu hissedelim, yaşayalım. Ve bir niyet edelim. Allah'ım, duygularımın, düşüncelerimin, bedenimin bütününün sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde olabilmesine niyet ediyorum. Yaşam amacımı bulabilmeye ve yaşam amacıma uygun yaşayabilmeye, çalışabilmeye, gayret edebilmeye niyet ediyorum. Allah'ım, yaşam amacıma giden yolda, misyonuma ve vizyonuma uygun, içsel motivasyon kaynaklarımı bulabilmeye, dış motivasyon kaynaklarını keşfedebilmeye ve en etkin şekilde kullanabilmeye niyet ediyorum. Allah'ım, yaşam amacıma uygun yolda, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde, huzurla, keyifle, ağız tadıyla ve se- sevdiğim arkadaşlarımla, yol arkadaşlarımla uyumlu bir şekilde, keyifle, neşeyle yaşam amacıma ulaşabilmeye niyet ediyorum. Evet, üç derin nefes alıp verelim ve gözlerimizi açalım değerli arkadaşlar.
Evet, e, yaşam amacımızı bulabilme çalışmamız, motivasyon kaynaklarımızı, içsel motivasyon kaynaklarımızı keşfedebilmek, dış motivasyon kaynaklarımızı keşfedip bunları da yerli yerinde kullanabildiğimiz bir hayatımız, yaşamımız olsun. Bunun için de niyetimizi yaptık. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin. Tekrar katıldığınız için, yorumlarınız için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Yayının devam yayınımızı birkaç gün Instagram kanalımda izleyebilirsiniz. Daha sonraki süreçte de Kadir Özdemir YouTube kanalında sizlerle olacak değerli arkadaşlar. Her hafta cumartesi günü saat yirmi birde farklı konularla birlikte karşınızda olacağım Allah'ın izniyle. Pazartesi günü ayın on üçü yirmi birde de saat yirmi birde.